Kim gelirse gelsin ona hiçbir şey olmaz.
Harun Bey buralarda mı Harun Bey? Harun Bey, Harun Bey, Harun Bey canlı mı?
Buradayız.
Harun Bey hoş geldiniz.
Oo aşkım benim
Aferin, doğru yerde
Evet, buradayız.
ya, var ya.
duruyorsunuz bence.
Hoş bulduk, iyi
Harun Bey,
Ay canım ya.
yayınlar.
maşallah Harun Bey aslan gibi yeleli saçlar.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz Harun Bey?
Harun Bey hazırsanız hemen
Teşekkür ederim Songül Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
bir kapımız var, bir kapı yapacağız şimdi. Kapıyı açacağız Harun Bey.
Ne kapısı ya?
Evet. Ay vallahi
Kapı.
Ne kapısı?
Ümran ya.
Ne kapısı ya?
Şimdi bak
Vallahi ya.
Ne kapısı?
bizim orada
Gene kim geldi ya?
Evet.
Karagümrük'ün hemen yan tarafında Edirne Kapı var
Eğer o
Bak.
mesela.
Rengin Hanım buraya gelirse Aydoğan Bey ve size asla konuşmam ve
Edirne Kapı.
Ha?
burayı terk ederim. Bir daha da gelmem ben.
Bravo. Ben de. Yarın yokum.
Gelmem vallahi ya. Bana size güvenmiştim Aydoğan Bey.
Evet.
Size güvenmiştim ben.
Aydoğan Bey.
Anladınız mı? Size güvenmiştim ya. Bana söz verdiniz.
Evet.
Ah.
Ne oluyor orada ya?
Harun Bey, kapıyı açacağız ve kapının arkasında Rengin Hanım var.
Ne oluyor orada?
Böyle bir sorun var burada.
Gene mi gelmiş o ya?
Yeter ya.
Ben vallahi sabahtan beri söyledim yani. Ben konuşmam, görüşmem.
Ya bir işimiz yolunda gitmiyor arkadaş ya. Bir işimiz yolunda gitmiyor ya.
Sayenizde Harun Bey.
Bakın.
Var ya şuraya 2 dakika eğleniyorum, geliyorum.
Benim de şeyim var Songül Hanım ya.
Gerçekten burada pozitif enerji, eğleniyorum.
Evet.
Ateş böceği bilmem. Ya nedir ya bu konu ya?
Şimdi biz de sizin gibiyiz Ümran Hanım.
Bitti. İstiyor.
Yani
Sorun. İstiyor mu görüşmek?
bize geldi diyorlar, çağırıyoruz.
İstemiyor.
Gitti diyorlar, uğurluyoruz. Biz de yani böyle yani ne yapalım?
Ayça sonra şey söyleyeceğiz. Kocam da kocam, o benim kocam. Hayırdır diyeceğiz. O ne ya? Kadının kocası.
Sen de son noktayı koy Harun ya.
Ya ben en son
Aa, kızdırmayın kadını be.
Songül Hanım, ben en son zaten konuşmuştum.
Hayır ya vallahi ya. Çek gideceğim buradan vallahi.
Aa!
Bak gelirse giderim.
Şimdi biz emir kuluyuz.
Siz onunla programa devam edersiniz.
Biz emir kuluyuz.
Son nokta budur.
Kapı açılsın.
Öyle program.
Ben
Evet.
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Sana dedim.
Ay Rengin niye geliyorsun hakikaten bacım ya?
Sakin olun Ümran Hanım, sakin olun. Ümran Hanım bir şey olmayacak, sakin olun.
Ama haklı abi yani, Allah Allah. Haklı ya.
Bakın. Bir dakika, sakin olalım.
Haklı. Haklı.
Bakın insanlar konuşa konuşa anlaşır.
Neyi konuşacağız ya?
Gerçekten ya.
Konuşarak anlaşacak.
Kapıyı açar mısın lütfen? Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Bu kadar büyük tepki vermesi gerçekten beni şok etti yani şu an.
Ay hayatım niye şimdi? Allah Allah, kocamın eski nişanlısı gelse ne yapayım, onunla niye konuşacağım?
Şalı falan da burada kalmış.
Yazık günah kadına yani.
Ümran Hanım gitmeyin bir dakika. Bakın Harun Bey burada Ümran Hanım.
Al işte.
Ümran Hanım.
Al işte. Şurada iki oynadık yani, al işte. Ne oldu? İki huzur bırakmıyorsunuz bizde.
Ümran Hanım.
Vallahi.
Arkadaşlar.
Ya sen ne oldu, ne oldu?
Bir şey olmadı canım.
Ya evleniyorlar işte, sen niye geliyorsun?
Daha evlenmediler ama.
Rengin reis, sen evlenmediler.
Hah, Rengin gelmiş.
Ya niye geliyorsun kızım ya?
Evlen. <laughs> Ben de
Kız evleniyorlar. Adam aşık, kadın aşık. Adam, kadın hasta oldu.
Ama sonuç olarak yani.
Gitti başına evde karısına baktı adam ya. Daha konu ne kızım?
Ama henüz imza atılmadı.
İmza atılmadı.
Evet.
En sevdiğim kadınlar. Daha imza atılmadı. Yani umut dünyası.
Harun Bey, duyabiliyor musunuz bizi Harun Bey?
Duyuyorum Uğur Bey. Maalesef ki duyuyorum.
Evet. Rengin Hanım burada stüdyomuzda.
Buyurun.
Bence geldiğine göre kendi konuşsun yani.
Aynen.
Ya ne
Evet.
Harun merhaba, nasılsın?
istiyor, amacı ne?
Buyurun.
Aha.
Yani hoş geldin diyemeyeceğim.
Ben bunu hoş geldin olarak anlıyorum. Teşekkür ediyorum yani, hoş buldum. <laughs> Yani. Ve aslında
Az önce dediniz ya imza atılmadı diye.
evet.
Ben 16 yıl önce imzayı gönlüme attım Rengin.
Soğuk soğuk.
Ben inanmıyorum gerçekten.
O yüzden dolayı yani resmiyette olup olmaması benim için ifade etmiyor. Ben önemli olan benim kalbimde ne olduğu önemli.
Ben resmiyete bakıyorum ama.
Ben her zaman söyledim. Resmi evlilik önemli olan insanın kalbindeki durumudur.
Sen öyle düşünüyor olabilirsin ama ben öyle düşünmüyorum.
İkna et hadi bakayım, edebiliyor. İşte adam diyor.
İkna etmek için geliyorum Songül Hanım ama kendisi buraya gelmiyor.
Tamam.
Kaç defa çağırdım yani.
Tamam kurban oldum, adam diyor ki benim evleneceğim kişi belli diyor. Ben kadın gitti bak şimdi, Allah Allah.
Ama Harun Bey benimle konuşmadığı için böyle oluyor bence.
Vallahi benim yolum da çizgim de konuşuyorum.
Hayır, buraya gelmiyorsun. Ben ne zaman gelsem yoksun yani.
Ne olacağını düşünüyorsun Rengin? Merak ediyorum bu sorunun cevabını.
Ümran şu an orada mı?
Ne olacağını düşünüyorsun? Ne olacak? Ne olabilir mesela?
Ne olabilir?
Hı.
Belki fikri değişebilir.
Kız değişmiyor işte. Değil. Sen nikaha da katılırsın. Belki değişir orada diye.
O kadar da değil.
Ya ne bileyim ben. Ben bilmiyorum.
Songül Hanım.
Efendim? İşte ona da sinirliyim şu anda. Onun nişanlısı eski.
Ümran şu an orada mı acaba?
Ümran nerede bilmiyoruz. Ümran bastı gitti. Ben de sinirliyim.
Tamam, Ümran şu an orada yok madem. Sanki ben oradaymışım gibi kameraya bakıp bana ne söyleyecekse söylesin.
Buyurun.
Ama ben seninle yüz yüze konuşmak istiyorum.
Aa, sen çok şey istiyorsun ha. Sana bir akşam yemeği de hazırlayayım ben. Yan yana getireyim sizi Harun Bey'le.
Ama yemeğe çıkabiliriz. Bak yemekte konuşmak daha mantıklı.
Ha oldu. Aa.
Peki şimdi siz yani bu ne zaman düğüne çok az bir zaman kaldı değil mi nişana? Hatta yüzükleri de aldılar dün. Siz gerçekten Harun Bey'le yüz yüze bir yemekte gelirseniz onu ikna edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz?
Ay.
Bak orada. Nerede Harun, burada mı?
Burada. Harun Bey,
Harun Bey.
Gerçekten.
Buradayım.
Burada. Burada.
Harun!
Ben tabii ki.
Net bir şey söyle. Bak. Asabi sinirlerim bozuldu. Net bir şey söyle. Tamam mı?
Ümran. Ümran.
ben alayım bardağınızı. Bardağı alalım size. Heh.
Duyuyor sizi Harun Bey, buyurun.
Hayır ben.
Öncelikle karşındaki kişi benim. Ses tonuna dikkat et.
Oo, herkes Ümran'a ayar veriyor ya.
Ben de burada sorunu çözmeye dikkat ediyorum.
Aa!
Yani.
Aa!
Ne diyorsun sen ya?
Ben de burada sorunu çözmeye çalışıyorum değil mi?
Tamam çöz. Çöz. Çöz hadi çöz, bekliyorum.
Evet, Harun Bey bir şeyler anlatıyordu. Sözü yarım kaldı.
Tamam.
Siz devam edin Harun Bey. Şimdi hanımefendi diyor ki ben onu...
Yok, ben Rengin Hanım bana ne söyleyecek onu dinleyeceğim.
Rengin Hanım dedi ki en son şunu dedi. Baş başa yüz yüze göz göze yemek yersek ben onu ikna
Hayır, beni ikna edeceğini söylüyor ya.
Aynen.
Ne diyorsunuz be?
ederim diyor. Bir dakika.
Sen ne yesin yemek o zaman?
Bir dakika dur.
Hakikaten ya Uğur
Konuşacağız
Ay
ya.
sadece.
lütfen ya, ne yemeği,
Hakikaten Uğur,
Ama dur.
ne yemeği?
Sadece
Allah'ını
Biz
konuşmak
Şimdi en son onu söyle.
seviyorsan.
istiyorum.
evleniyoruz kızım. Niye anlamak istemiyorsun?
Aynen.
Biz evleniyoruz ya.
Tamam aşkım, tamam.
Ne yemeği?
Evet.
Ne yemeği?
Şimdi
Evet.
Konuşacağız sadece.
Harun Bey,
Ne konuşacaksın? Benle konuş işte, buradayım ben.
Ya ben seninle niye konuşayım ki?
Ne istiyorsun, benle konuş. Ne, o kim ki? Eski! Eski!
Harun Bey, şimdi bunu sizin söylemeniz lazım.
Gerçekten.
Demeniz lazım ki ben şu an bir süre sonra evleneceğim.
Bir bağırışmalar biterse
Tamam şu an bekarım ama şu an bekarsam bir süre sonra evleneceğim. Ve dolayısıyla siz benim eski nişanlım olarak ben artık bizim aramızdaki nişan bitmiştir. 10-20 sene önce her şey bitmiştir.
18 yıl olmuş,
Ya yeter
18 yıl
20.
ya!
olmuş.
Uğur Bey söylediğinizi
Aa!
Sen amacın ne ya?
Evet.
düzeltebilir miyim?
Amacın ne?
Kimler evlendi, kimler ayrıldı, kimlerin çocukları evlendi, kim...
Buraya niye geliyorsun?
Ümran bir dakika.
Oho!
Kız bir de sen güzel bir kızsın Rengin, git evlensene bacım.
Ümran bir dakika Ümran.
Ya onun derdi başka. Songül Hanım ben derdi başka.
Ha.
Derdim ne bu arada?
Derdi başka.
Ne olabilir yani?
Tamam tamam geldin madem.
Evet.
Şöyle otur şuraya otur.
Ama bir dakika. Dur, ben oturtayım.
Hayır otur otur.
Ben oturturum.
Hayır ben oturacağım.
Siz oturtmayın.
Ben oturacağım. Ben oturacağım.
Dur, ben oturturum bir dakika.
Otur otur oraya.
Tamam dur.
Otur oraya.
Oturtmayın. Siz oturtmayın.
Bırak otur oraya.
Bak tamam.
Oturur musun? Otur. Bir dakika otur.
Rengin Hanım dur şuraya oturtalım.
Hayır, ne yapmaya çalışıyorsun?
Oturur musun? Otur otur.
Tamam bir dakika oturacağım.
Bir şey söyleyeceğim sadece. Otursun.
Tamam, otur.
Hayır, oturmadan
Karşımda otur.
Ya Rengin Hanım böyle bir
konuşamıyor musun?
Oturur musun?
Ay
dakika dur ben
Oturur
Ümran gel Ümran.
oturtayım.
musun ya?
Tamam.
Ümran boş ver.
Otur bir ya. Otur.
Rengin Hanım
Ay Ümran, Ümran.
Otur.
Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Herkese dost ol, herkese arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkese dost ol, herkese arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Ya bir şey demedim.
Tamam.
Otur madem öyle.
Aslı burada, Aslı.
Hayır, neden oturmak istiyorsun ki?
Ay bir dakika.
Neden oturayım yani?
Otur burada bari beni izle dedim ya.
Ha,
Ha, ha.
İzlemeye gelmişsin otur dedim.
evet. Tamam.
Ya kötü bir şey söylemiyorum yani.
Doğru. Tamam.
Sen dans etmek için mi oturttun beni?
Evet.
Evet aynen ya.
Bizim formatımız bu.
Otur madem.
Ümran'la biz dans edeceğiz.
Ben burada şov eğlence yapıyorum. Demek ki ben izlemeye gelmişsin.
Ha.
Harun yok çünkü burada.
Ya bir konuşabilir miyim?
İzle bakalım. Bir şarkı patlat.
Ha. Patlat.
Evet.
Hadi. Allah.
Elimi bağlasalar, gözümü dağlasalar, ateşlere atsalar, yanmam sen olmayınca. Elimi dağlasalar, gözümü bağlasalar, ateşlere atsalar, yanmam sen olmayınca.
Dur.
Ne oldu?
Niye?
Müzik.
Müzik niye bitti?
Bak.
Tam başlıyorduk nişana ya.
Bu da.
Tam nişanımız başlıyordu, müzik bitti.
Halaya taraftar topluyordu. Ne yaptın ya?
Biraz daha nişanımız devam etsin. Bir 5 dakikada. 3 dakika, bir dakika. Gel Sevgi. Sevgi gel.
Tartışmalar bittiyse bir şey söylemek istiyorum.
Hadi Özkan.
Hadi.
Özkan.
Dost musun, düşman mısın?
Gidersek Ankara.
Yarısı şarkımı niye kesiyorsun?
Sesim gidiyor mu oraya?
Aynen inşallah.
Harun Bey bir dakika, nişanımız başladı.
Özkan.
İyi hadi nişanınızı yapın o zaman.
Evet, nişanımız başladı, hadi.
Uğur Bey benim nişanımı yapsak.
Pencereden bakıyor, roman almış okuyor. Pencereden bakıyor, roman almış okuyor. Çak gülünü boynuna, ah dedikçe ağlıyor. Al yarim bu da sana, al yarim bu da sana. İçtiğim su da sana, gülüm darılma bana. Bu canım kurban sana, al aşkım bu da sana. İçtiğim su da sana, gülüm darılma bana. Bu canım kurban sana.
Evet, bravo.
Sevgi çok güzel oynuyor ya.
<laughs> Biraz sanki beni taklit ediyormuş gibi oynuyor.
Vallahi çok samimi ve çok güzel yani.
Evet. Harun Bey, lafınızı böldük. Buyurun Harun Bey. Harun Bey, şimdi Rengin Hanım
Ay istemiyorum Harun
Hayır aşkım,
burada.
Bey.
niye üzgünsün ya sen?
Biraz üzülsün bırak.
Yani bu
Tartışma bitmediği sürece konuşmayacağım.
Aa, aa.
Yok, tartışma yok şu anda. Şu an tartışma yok.
Bak alttan alan kişi kimmiş?
Ben sakinim.
Ümran.
Eğlenmeye geldim ben bugün.
Bak Ümran.
Evet, eğlenmeye geldim. Kimse beni bu eğlenceden böyle kalır sen biliyorsun.
Ay.
O zaman yemeğe gitmemize izin veriyor musun?
Ne?
Yemeğe çıkmamıza izin veriyor herhalde Ümran Hanım.
Ne?
Yemeğe çıkmamıza izin veriyor musun?
Ne yemek? Zehirlerim o yine seni onu çıkartmam.
şimdi bakın.
Sen biliyor musun beni? Daha beni
Şimdi
Pardon, ne yemeği ya?
Ya Ümran sesini biraz açalım ya.
tanımıyorsun sen ha. <laughs> Yemekmiş. Çay kahveye geçtin, yemeğe geldin yani.
Aa.
Yok artık ya. Sen var ya biraz düşün yani.
Hı hı.
Bir adamı aşık,
Düşündüm, yemek yemeye
Çay yükseliyor galiba.
evliliğe hazır bir adamı gelmişsin buraya.
karar verdim.
Amacın ne be?
Ama evli değil henüz.
Ne?
Aa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senin amacın mı? Kim diyor onu? Kim diyor, kim diyor onu?
burada Rengin Hanım'ın taraftarları artmaya başladı sanki burada biraz stüdyoda.
Kim diyor? Benim amacım ne?
Aa!
Niye öyle? Öyle mi?
Bizim amacımız aşk var, sevgi var. Yıllardır beraberliğimiz var, tamam mı? Ha.
Sardı korkular, gelecek yıllar.
Sen ağla.
Düşündüm sensiz nasıl yaşanacaklar. Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar.